Nan Madol, mercan resifleri üzerine inşa edilmiş gizemli bir yerdir. Kim tarafından ve nasıl yapıldığı hala belirsizdir. Ancak bu esrarengiz şehir, 2016 yılında UNESCO tarafından Dünya Mirası alanı ilan edilmiştir. Nan Madol, genellikle Pasifik'in Venedik'i olarak anılmakta olup, New York'tan biraz daha küçük bir alanı kaplamaktadır. 250 milyon ton volkanik kaya kullanılarak inşa edilmiştir ve bu benzersiz özelliğiyle bilinen tarihi boyunca pek çok sırrı barındırmaktadır. Bu tuhaf yerle ilgili şu ana kadar elde ettiğimiz bilgiler oldukça sınırlıdır. Bu nedenle Nan Madol şu anda gizemli bir ada olarak nitelendirilmektedir. Bu eski yerleşim yerinin harabeleri, uzak geçmişe kadar uzanan zengin bir tarihi temsil etmektedir. Buranın kalıntıları, Mikronezya Federal Devletleri'nin güney tarafında konumlanmış olup, ana ada Pohnpei ile Temwen Adası arasında bulunmaktadır. Ancak bu coğrafi konum bilgisi yeterli değil, çünkü bu antik şehir özel bir atmosfer ve tarih barındırmakta. Bu şehir, gölcük içerisine inşa edilmiş ve etrafı taş duvarlarla çevrilmiş bir yapıdır. Üstelik üç tarafı da sularla çevrilidir. Şehirdeki devasa kayaların ağırlıkları 5 ila 40 ton arasında değişmektedir. 1800'lerde Nan Madol'u keşfeden Avrupalı kaşifler, bu manzarayla karşılaşınca oldukça şaşkına dönmüşlerdir. Temelleri su altında olan bu şehir nasıl oluyor da hala ayakta duruyordu? Uzmanlar, buranın etrafındaki gizemi çözmek için farklı görüşlere sahiptir. Ana akım araştırmacılar, milattan sonra 2. yüzyılda inşa edildiğine inanırken, bu tarih en eski insan kalıntılarının tarihine karşılık gelmektedir. Nan Madol'un temellerinin su altında olması, şehrin önce deniz seviyesinin üzerinde olduğunu ve sonradan batmış olabileceğini düşündürmektedir. Ancak bu yaklaşım jeologlar tarafından tam olarak desteklenmemektedir. Bu adanın yakınındaki Pohnpei adası, gizemli şehrin batmasından etkilenmeyen bir yer olarak kalmıştır. Bu eski şehrin nasıl su altında kaldığı sorusu üzerine ortaya atılan iki teori mevcut. İlk teori, yükselen okyanus sularının etkisiyle ilgili mantıklı ve bilimsel argümanlara dayanırken, diğer teori eski bir efsaneye dayanmaktadır. Tarihçilere ve jeologlara göre son büyük buzul çağı yaklaşık 14.000 yıl önce meydana geldi. Buzulların erimesi, dünya genelinde deniz seviyelerinin yükselmesine neden oldu ve Pasifik Okyanusu'nda da 100 metreye kadar bir artış yaşandı. Bu teoriye göre Nan Madol'un inşası 14.000 yıl öncesine dayanmaktadır. Ancak bu görüş, şehrin ana araştırmacıları tarafından tam olarak kabul edilmemektedir. Dalgıçlar tarafından yapılan incelemeler, araştırmacıların şehrin su altında kalmış kalıntılarını gözlemlemelerini sağlamıştır. Sadece eski yollar değil, aynı zamanda adacıkların bir parçası olan caddeler ve mezarlıklar da bu su altındaki şehirde keşfedilmiştir. Amma ve lakin bu durum başka bir soruyu beraberinde getirmiştir.
100.000 metrik tonu aşan bazalt taşları adaya nasıl taşınmış olabilirdi? Efsaneye göre Olisihpa ve Olosohpa adlı ikiz büyücüler, Batı Katao adlı efsanevi bir yerden kano ile Nan Madol'a gelmişlerdir. Yerleştiklerinde tarım tanrısı Nahnison Sahpva tapınmak için bir sunak inşa etmeye başlamışlardır. Efsane, bu ikiz büyücülerin uçan bir ejderhayı kontrol etmek için sihirli güçler kullandığını ve devasa taşların adaya doğru yükselmesine neden olduklarını iddia etmektedir. Sonuç olarak gizemli şehir Nan Madol'un hikayesi günümüzde dahi tam anlamıyla bilinmiyor. Videoyu sonuna kadar izlediyseniz beğenmeyi ve eğer değilseniz destek olmak için abone olmayı unutmayın. Sonraki maceralarda görüşmek üzere.